Nasılsın Amar?
How are you, Amar?
İyiyim.
I'm fine.
Burada stüdyodaki atmosferi sevdin mi?
Do you like the atmosphere here in the studio?
Sevdim.
I like it.
Rahat mısın?
Do you feel comfortable?
Evet, öyleyim.
Yes, I do.
Sahne korkun yok mu?
You don't have stage fright?
Hayır. Sen cesur bir oğlansın, öyle değil mi?
You're a brave boy, aren't you?
Okula gidiyor musun?
Do you go to school?
Evet, gidiyorum.
Yes, I do.
Kaçıncı sınıftasın?
What grade are you in? The third.
Üç. Söyle bana, nasıl görüyorsun?
Tell me, how can you see?
Okulda zorluk çekiyor musun?
Do you have any difficulties at school today?
Hayır, çekmiyorum.
No, I don't.
Her şeyi iyi görebiliyor musun?
Can you see everything well? I can see everything well.
Her şeyi iyi görebiliyorum.
Can you read from, from the blackboard?
Kara tahtayı okuyabiliyor musun?
Yes, I can.
Evet.
Could you read this over here? What does it say?
Şuradakini okuyabiliyor musun? Ne yazıyor?
Here, right here.
Nerede? Tam şurada.
A guest.
Bir konuk.
A guest. Way to go.
Bir konuk, hadi bakalım. Üçüncü konuk senin baban Bay Muhammed.
The third guest is precisely your dad, Mister Muhammad.
Anlatın Bay Muhammed.
Mister Muhammad, tell us, what's your story?
Sizin hikayeniz nedir?
I mean, what's your son's story?
Yani oğlunuzun hikayesi nedir?
Amar was born like any other child.
Amar herhangi bir çocuk gibi dünyaya geldi.
He was born normally. We were going to all medical examinations the time provided for by the law, as well as when he caught a cold, when he was sick.
Normal olarak doğdu. Yasanın gerektirdiği zamanda tüm tıbbi muayenelere gidiyorduk. Tıpkı üşüttüğünde, hastalandığında olduğu gibi.
When he was one, we noticed that his eyes started tilting to the left, and we talked to a pediatrician.
Bir yaşına geldiğinde gözünün sola doğru kaymaya başladığını fark ettik ve bir pediatri doktoruyla görüştük.
The pediatrician of the health center at Ilidža told us it was normal, that it was still a baby, and that it would get better, and that his optic nerves hadn't yet developed yet.
Lidza'daki sağlık merkezinin pediatri doktoru bize bunun normal olduğunu, onun daha bir bebek olduğunu ve bunun düzeleceğini, optik sinirlerinin henüz gelişmediklerini söyledi.
And that was where the story ended. When he started going to school, we noticed that, for example, while he was painting some rectangle, triangles, and those geometric shapes, he couldn't paint them inside the line, but we considered it his inability because we didn't guess that in fact he couldn't see.
İşte hikaye burada sona erdi. Okula gitmeye başladığında, örneğin dikdörtgen ve bunun gibi geometrik şekiller çizmeye çalıştığında, bunları çizgilerin içine çizemediğini söylemedi. Ancak biz gerçekten göremediğini tahmin edemediğimiz için onun beceriksizliği sandık.
In the second grade of elementary school, a systematic examination was done in Saranpolje. As usual, the nurse examined him and concluded that kid could see, but that he was catching an angle to be able to see.
İlkokul ikinci sınıfta Saranpolje'de sistematik bir muayene yapıldı. Her zamanki gibi hemşire onu muayene etti ve çocuğun görebildiği ancak görebilmek için bir açı yakaladığı kanaatine vardı.
She immediately recommended us to see the ophthalmologist at the health center. The doctor examined him immediately and told us that he couldn't see at all out of his left eye.
Bize hemen sağlık merkezindeki oftalmolojiste gitmemizi tavsiye etti. Doktor hemen onu muayene etti ve sol gözünün hiç görmediğini söyledi.
He could see only darkness. I argued with her because it wasn't clear to me how he could see everything a year ago, everything a hundred percent, and now he couldn't see anything.
Görebildiği sadece karanlıktı. Onunla tartıştım. Çünkü nasıl oluyordu da bir yıl önce her şeyi görebiliyordu?
It ended up like that, and according to her opinion, he couldn't see at all.
Yüzde yüz görüyordu da şimdi hiçbir şey göremiyordu. Bu şekilde sonuçlandı ve onun fikrine göre bir daha hiç göremeyecekti.
Did Amar perhaps complain to you? No, he never complained.
Amar size hiç şikayette bulundu mu?
We found out later that he thought he was supposed to see only out of one eye and that it was the way everybody saw.
Hayır, hiçbir zaman şikayet etmedi. Daha sonra onun sadece bir gözle gördüğünü ve herkesin bu şekilde gördüğünü düşündüğünü anladım.
That's what the kid thought. Anyway, to cut the long story short, Lady, Teftedarević Sevdarević, who also examined him, told us that the kid had undeveloped optic nerve, that he wouldn't be able to see at all out of that eye, and that there was no help for us.
Çocuğun düşündüğü buydu. Kısacası onu muayene eden bir başkası, Bayan Teftedareviç Sevdareviç, bize çocuğun optik sinirlerinin gelişmediğini, bu gözüyle hiçbir zaman göremeyeceğini ve bize yardım edebilmesinin mümkün olmadığını söyledi.
How did you and your wife feel when you heard such diagnosis as parents? It was a shock.
Siz ve eşiniz ebeveyn olarak bu teşhisi duyunca neler hissettiniz?
Everybody can take it as a shock. You can't believe it first. You're hopeless, gripped by panic, and you don't know what to do.
Bu bir şoktu. Herkes bunu bir şok olarak kabul edebilir.
You don't know what to do.
Önce inanamazsınız.
You knock on every single door.
Umutsuz paniğe kapılmışsınızdır.
When that lady, Teftedarević Sevdarević, said he was blind in that eye and that there was no help, glasses, or anything else in the world that would help him, regardless of the ability to pay, nothing we could do about it, there was nothing to help him.
Ve ne yapacağınızı bilemezsiniz. Tüm kapılarınız kilitlenmiştir. Bayan Teftedareviç Sevdareviç o gözünün kör olduğunu söylediğinde ve parayla pulla ilgisi olmadan gözlük veya herhangi başka bir şey gibi dünyada bir çare olmadığını söylediğinde yapabileceğimiz bir şey yoktu.
I was literally begging her and she was crying. I read on the internet that Chinese people could cure with some stem cells.
Ona yardım edebilecek hiçbir şey yoktu. Bu onu çok üzdü ve ağlamaya başladı.
I even thought of Torabi, but she literally laughed at me.
İnternette Çin halkının bazı bitkilerle tedavi edebildiklerini okudum.
And what did you do then? We still kept searching, knocking on doors, asking people, stopping people to ask them, surfing the internet.
Torabi'yi bile düşündüm ama bana güldü.
I called my sister in Sweden to see if she could help us somehow.
Ve daha sonra ne yaptınız? Aramaya, kapı kapı dolaşmaya, insanlara sormaya, insanlardan öğrenmeye çalışmaya, internette sörf yapmaya devam ettik.
She told me that a friend of hers had taken her child to the Polyclinic Sveti Vid and that the people there helped her. She gave me her phone number.
Bize yardım edebilir mi diye İsveç'te yaşayan kız kardeşimi aradım.
We searched a little bit more on the internet and found only positive information about Sveti Vid, and after talking to my sister's friend, we decided to go there.
Bir arkadaşının çocuğunu Sveti Vid Polikliniğine götürdüğünü ve orada onlara yardım edildiğini söyledi. Bana onun telefon numarasını verdi. Biraz daha internette sörf yaptık ve Sveti Vid hakkında yalnızca olumlu bilgilere rastladık.
What did they tell you there? Professor Rudolf Autrata examined him, and he was shocked when we told him that the kid had never worn glasses.
Ve kardeşimin arkadaşıyla konuştuktan sonra buraya gelmeye karar verdik. Orada size neler anlattılar?
He couldn't believe it. We told him that Doctor Teftedarević had said his optic nerve was undeveloped and that was the cause of his poor vision, particular blindness in that eye.
Profesör Rudolf Autrata onu muayene etti ve ona çocuğun hiçbir zaman gözlük kullanmadığını söylediğimizde şok oldu. Buna inanamadı.
He told us that his optic nerves were completely normal, that it was the doctor's fault that they hadn't diagnosed it earlier, and that wearing glasses would have helped a lot.
Ona Doktor Teftedareviç'in çocuğun optik sinirlerinin gelişmemiş olduğunu, görme zayıflığının özellikle bu gözdeki körlüğünün nedeninin bu olduğunu söylediğini anlattık.
He concluded he only had a big difference in diopter, plus six and plus three in both eyes, but our doctor claimed that out of his second eye, he could see a hundred and twenty percent.
O da bize bu optik sinirlerin tamamen normal olduklarını, bu duruma erken teşhis koyulmamasının doktorun hatası olduğunu ve gözlük kullanılmasının çok yardımı olmuş olabileceğini söyledi. İki gözünde sadece diopter açısından artı altı ve artı üç gibi büyük fark olduğunu söyledi.
In fact, in that eye, diopter was plus three, and in his weaker eye, diopter was plus six.
Oysa doktorlarımız ikinci gözü nedeniyle yüzde yüz yirmi görebildiğini söylemişlerdi.
They advised us to do the surgery as soon as possible.
Aslında bu gözde diopter artı üç idi ve ortalama bir diopter altı idi.
They came to our trust immediately because of their outgoing. When they accepted us there, although we belonged to another region and regardless of that bloody war, we realized at once that the people there were professionals.
Bize en kısa zamanda ameliyatın gerçekleşmesini tavsiye ettiler. Yaklaşımları sebebiyle başka bir bölgeye ait olmamıza rağmen ve kanlı savaşa aldırmaksızın bizi kabul etmiş olmaları nedeniyle hemen güvenimizi kazandılar.
They were well organized, and there were no ideological forgotten situations as it might happen in some hospitals.
Öncelikle buradaki insanların profesyonel olduklarını fark ettik. İyi organize olmuşlardı ve bazı hastanelerde olduğu gibi gazlı bezi unutmuşum tarzı durumlar söz konusu değildi.
What did Amar say to you after the surgery? After the surgery, he woke up and said, "Mom, wow, you're so big." And to you?
Amar ameliyattan sonra size ilk ne dedi?
Šta, što vam je Amar prvo rekao
Ameliyattan sonra uyandı ve şöyle dedi.
And for you, were you big too?
Anne, wow, ne kadar kocamansın.
Probably I was, but children are more attached to their mother. Amar, I have to ask you something.
Ya size?
Were you scared when you were going with your mom and dad to undergo the surgery in Belgrade?
Siz de büyük müymüşsünüz? Muhtemelen öyleydim. Ancak çocuklar annelerine daha bağlıdırlar.
What did your mom and dad say to you? Why were you going there? Because of my bigness.
Amar, sana bir şey soracağım.
They said that when you woke up, you told your mom, Mom, wow, you're so big.
Annen ve babanla Belgrad'a ameliyat olmaya giderken korktun mu?
Was she really big to you at that moment?
Hayır.
Yes. So the first thing you saw was your mom.
Oraya giderken annem ve baban sana ne dediler?
Yes. And when you got out of the hospital, did you take a walk with your mom and dad in Belgrade?
Görme durumum yüzünden olduğunu. Baban uyandığında annene, "Anne, vay ne kadar kocamansın" dediğini söyledi.
Yes. And how did you see things? Would you describe your experience in a city where you can see excellently?
O anda sana gerçekten çok mu büyük göründü?
Everything was so big to me.
Evet. Yani ilk gördüğün şey annendi. Evet. Hastaneden çıktıktan sonra annen ve babanla birlikte Belgrad'da bir gezinti yaptınız mı?
Am I big to you too, or you've already got used to it? You're big. I'm big too.
Evet. Etrafındakileri nasıl gördün? Mükemmel gördüğün bir şehirdeki deneyimlerini anlatabilir misin?
Kako mene sad vidiš, jesam
Benim için her şey çok büyüktü. Ben de sana büyük görünüyor muyum? Veya buna alıştın mı?
Može jedan aplauz našeg Amara.
Büyüksünüz. Ben de mi büyüğüm?